Ben Medeni Çelik, Şırnak Cizreliyim, yirmi bir yaşındayım. dört branşla ilgileniyorum. Boks, kickboks, wushu, muay thai olmak üzere. Şu an elimdeki kemer için beş yaşından beri çalışıyorum. Bu süreçte Türkiye şampiyonu oldum, Avrasya Balkan şampiyonu oldum, Avrupa şampiyonu oldum. Daha on, profesyonel yaş olan on sekiz yaşımda Türkiye'nin en büyük platformunda dövüşmeye hak kazandım. Bu kemeri alabilmek için, bu platformda dövüşebilmek için çok çok antrenman yaptık. Çok dert, ter döktük. Sonunda kemere sahip olabildim. Şu an ise dünya arenası için hazırlanıyorken çok üzücü bir haberle uyandık. Kahramanmaraş'ta olan depremden dolayı ben ve ekibim çok üzüldük. Bundan ötürü elimizden gelenin fazlasını yapmak adına e, kemerimi açık artırma ile satışa sundum. Buradan gelecek geliri de AFAD'a bağışlayacağız. Açık artırmamız ise bir Mart'ta son bulacak. Bu kemeri iki bin yirmi ikide profesyonel arenada İstanbul'da maçı ringe çıkarak kazandım.
E, ismim Vedat, Vedat İdiz. Ben de e, Cizre Şırnak doğumluyum. Eski e, milli sporcuyum. Şu an e, Medeni Çelik'in hem menajerliğini hem antrenörlüğünü yapıyorum. E, kendisi de Avrupa ve Türkiye şampiyonu, e, profesyonel düzeyde dövüşmüş, e, kemer kazanmış bir sporcumuz. E, Cizre gibi bir yerde büyük e, imkansızlıklarla boğuşarak e, bu başarıları kazandık. Ve bu e, dile kolay başarılar değil. E, bu şartlarda e, bu duruma gelmek yani çok büyük emek, çok büyük uğraşlar ister. E, bu Kahramanmaraş'ta e, gerçekleşen ve civar illerini çok etkileyen e, depremde biz de e, çok üzüldük, e, yıkıldık adeta. E, depremde yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, e, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. E, biz ilk günden beri e, Cizre'de sporcular olarak, Cizre halkı olarak e, depremde e, etkilenen insanlarımız için seferber olmuş haldeyiz. E, gerek maddi gerek manevi şekilde. E, fakat bu bizim için çok yeterli ve doyurucu olmadı. E, bu nedenden dolayı büyük uğraşlar neticesinde, yani en az e, abartısız on beş yıllık e, emeğin e, neticesinde kazandığımız bu kemeri e, açık artırma yoluyla e, AFAD'a yapılan bağışla beraber e, vatandaşımıza e, vermeyi planlıyoruz. Bundaki maksadımız şu, e, yani bir nebze bile olsa depremde etkilenen insanlarımız için e, yani bir katkımız olsun, faydamız olsun. E, yani uzun yıllar, uzun emekler e, neticesinde kazandığımız e, kemerimiz de onlara feda olsun. E, şimdiden kendilerine çok teşekkür ediyorum. Umarım e, yani çok çok yüksek bir meblağ gelir. E, zira gelen meblağın hepsi AFAD'a bağışlanacak.